Herkese merhabalar. Mühendis Herif YouTube kanalına hoş geldiniz. Elektrik enerjisi üretimi, kitle iletişimi, ses kaydı, filmcilik gibi birçok alanda cihazlar geliştiren bilim adamı Thomas Alva Edison. Bugün Edison'un hayatını inceleyeceğiz. bin doksan üç patente sahip Edison'un adı ampul ile anılır. Fakat daha önceden ampul üzerine çalışmalar geliştirilmiştir. Edison ise bu durumu çözümleyerek bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında pratik ve uygun olarak bir elektrik ampulü icat etmiştir. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgilerin yer aldığı Ampulü Kim İcat Etti isimli içeriği izlemenizi tavsiye ederim. Edison on bir Şubat bin sekiz yüz kırk yedi yılında Milan, Ohio'da doğdu. Evin en küçük çocuğu olan Edison'un üç ablası, üç abisi vardı. İlköğretimine Michigan'da başladı. Edison'un her iki kulağında da küçükken geçirdiği ateşli bir hastalıktan dolayı işitme güçlüğü vardı. Algılamasının yavaşlığı nedeniyle Edison okula başladıktan kısa bir süre sonra okuldan uzaklaştırıldı. Edison araştırma yapmayı seven bir çocuktu. Bu nedenle on yaşında evinin bodrum katında bir araştırma laboratuvarı kurdu. Kimya ile alakalı çalışmalarını yaptığı bu laboratuvarda özellikle volta kaplarından elektrik üretme üzerine çalışmalar yaptı. İlerleyen yıllarda kendi imkanlarıyla bir telgraf aleti yaptı, Morse alfabesini öğrendi. on iki yaşındayken bir trende meyve ve sebze satıyor, bir yandan da küçük baskı makinesiyle haftalık bir gazete basıyordu. Bir gün içinde kimyasal madde bulunan tüplerden biri kırılınca vagonda yangın çıktı ve Edison ömür boyu ağır işitme problemi yaşayacak bir şekilde yaralandı. bin sekiz yüz altmış üç bin sekiz yüz altmış sekiz yılları arasında Edison, Kanada ve Amerika'da telgrafhanelerde çalıştı. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında bir atölye kurdu. Yaptığı elektrikli kayıt aygıtının patentini satamadı ve bir yıl sonra parasız ve borçlu olarak Boston'dan New York'a gitti. New York'a taşındıktan sonra Edison, burada telgraf ile alakalı çalışmalarına devam etti ve ilk icadı olan evrensel stok yazıcısı adı verilen gelişmiş bir stok kartı geliştirdi. Burada elde ettiği para ile icatlarına hız vereceği bir laboratuvar kurdu.
Edison hayatı boyunca bin doksan üç patente sahip olmuştur. Bu patentler çeşitli içeriklere sahiptir. Elektrik ışığı ve güç için üç yüz seksen dokuz, fonograf için yüz doksan beş, telgraf için yüz elli, piller için yüz kırk bir ve telefon için otuz dört patent almıştır. İlk patenti elektrikli oy kaydedicidir. Ancak komite başkanı bu icadın oy sayma hızını beğenmemişti. Bu nedenle bu icat patente sahip olsa bile hiç kullanılmadı. Edison bir mucit olmasının yanı sıra icatlarını halka pazarlayarak başarılı bir üretici ve iş adamı olmayı da başarmıştır. Elektrik ampulü, fonograf ve sinema kamerası gibi icatlara birçok katkıda bulunmuştur. Ayrıca telgraf ve telefonu da geliştirmiştir. Edison denilince herkesin aklına önce ampulün icadı, sonra ise Nikola Tesla gelir. Birçok kişi Nikola Tesla'nın projelerinin Edison tarafından çalındığını söyler. Hatta ampulün Tesla tarafından icat edildiği gibi yanlış bir algı var. Thomas Edison Tesla'nın fikrini çalmamıştır. Aralarındaki ana çekişme konusu A C elektriğine karşı D C olmuştur. Doğru akım elektriğinin Edison tarafından icat edildiği ve Amerika'da üretilip pazarlandığı bir zamanda Tesla, Edison'un bir çalışanıydı. Tesla, eğitimli bir bilim insanı olduğundan projelerini kafasında tasarlayabiliyordu. Ancak Edison, daha gelenekselci bir çalışma yapısı ile deneyler ile bir projeyi doğrulama ihtiyacı hissediyordu. Bu nedenle alternatif akım sistemini açıklayan Tesla'ya sen teori üzerinde vaktini harcıyorsun demiştir. Tesla, Edison'a çalışmalarından ve alternatif akım planından bahseder. Edison, alternatif akımla fazla ilgilenmez ve Tesla'ya bir görev verir. Tesla, Edison tarafından kendisine verilen görevi her ne kadar sevmemiş olsa da Edison'un kendisine elli bin dolar vereceğini öğrenince görevi birkaç ay içerisinde tamamlar. Doğru akım santralindeki sorunları çözmüştür. Edison'un kendisine söz verdiği ücreti talep ettiğinde Edison tam bir Amerikalı gibi düşünmeye başladığında Amerikan şakalarını anlayabilirsin der ve bir ücret ödemez. Bunun üzerine Tesla istifa eder.
Edison'un doğru akımı ile Tesla'nın alternatif akımı Amerikan kamuoyunda ün yapmıştır. Tesla'yı Westinghouse, Edison'u ise J P Morgan desteklemiştir. Akım savaşları başka bir videonun konusu olduğu için burada bu konuya girmiyorum. Çünkü bu uzun bir konu. İlerleyen zamanlarda bu konuyla ilgili de bir içerik hazırlamayı düşünüyorum. Elektrik mühendisi William Joseph Hammer bin sekiz yüz yetmiş dokuz aralığında Edison'un laboratuvar asistanı olarak göreve başlamıştır. Telefon, fonograf, elektrikli tren, demir madeni ayırıcı, elektrikli aydınlatma ve diğer birçok icatta katkılarda bulunmuştur. Hammer'ı özel kılansa elektrik ampulünün icadındaki ve bu aletin geliştirilme testleri sırasında yapmış olduğu çalışmalardır. Hammer bin sekiz yüz seksende Edison'un lamba çalışmalarının şef mühendisi olmuş, bu mevkide ilk yıllarında Francis Robin Upton'ın genel müdürlüğü yaptığı fabrikada elli bin ampul üretmiştir. Edison'a göre Hammer, elektrik ampulünün bir öncüsüdür. Edison bin sekiz yüz seksenlerde Florida'da bir arsa satın aldı. Daha sonra burada kışları geçirmek için kendisine küçük bir ev inşa etti. Otomobil endüstrisinin en büyük adamı olan Henry Ford yakın bir zamandan sonra Edison'un evinin birkaç yüz metre ötesine taşındı. Bu nedenle Edison ve Ford ölene kadar arkadaş kaldılar. Thomas Alva Edison on sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz bir'de saat sıfır üç yirmi bir'de New Jersey'de evinde diyabet komplikasyonları nedeniyle öldü. Edison evinin arkasına gömülmüştür. Ölümünün anısına yaşadığı kentte bir dakikalığına ışıklar söndürülmüştür. Sizin de Edison hakkında bildiğiniz bu içerikte yer almayan bilgiler varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Hayatı hakkında içerik beklediğiniz başka bir bilim insanı varsa onlar hakkında da yorumlar kısmında paylaşım yapabilir, video önerisinde bulunabilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin. Paylaşarak bu videoyu daha çok kişiye ulaştırabilirsiniz.
Görüş ve önerileriniz için mutlaka ama mutlaka yorum atın. Bana Kemancı Herif Instagram adresimden ya da Mühendis Herif Facebook grubundan veya Mühendis Herif Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz.